Herkese merhaba. iki bin yirmi dört L G S için yola çıktığımız tüm arkadaşlarımızla Eylül ayını bitirmek üzereyiz. Arkadaşlar, özellikle iki bin yirmi dörtteki öğrenciler için tespit ettiğim bir öngörümü sizlerle paylaşmak istiyorum. Dördüncü sınıfınız ve beşinci sınıfınız pandemide geçmiş olması hasebiyle birçoğunuzda odaklanma, derse konsantre olmada sıkıntı yaşadığınızı gözlemliyoruz. Bunun için de arkadaşlar sizlerin yükünü hemen bir anda çok arttırmama adına kısa ödevlerle ve az sorularla yola sizleri çıkarmayı ilk etapta öncelikle amacımız ilan ediyoruz. Arkadaşlar, Eylül ayında hangi konuları halletmeniz gerektiğiyle alakalı bir videoyu attık. Öncelikle o videoda o konuları sizler eritmeyi hedeflemelisiniz. Ama bunun dışında Eylül ayında ikinci bir mevzu vardır. Bir öğrenci kaç soru çözmeli? Çocuklar, bizler öğrencileri kendi içerisinde üçe bölüyoruz. Bunlardan birincisi altıncı ve yedinci sınıfta altyapısı sağlam, soru bankaları çözerek gelmiş çocuklarda Eylül ayında yüz elli soruyu fixledik. E, altyapısı sağlam ama şu an itibarıyla e, yaz saatini boş geçirmiş fakat e, ara ara soru çözmüş öğrencilerde ise yüz soruyu fixleyerek onları da yola çıkardık. Altyapısı sağlam olmayan, soru çözmeden hoşlanmayan, ders çalışmaktan çok hoşlanmayan, masaya oturduğu zaman hemen kalkmak isteyen, dikkati çabuk dağılan arkadaşları da derhal yola çıkartalım, onları da geride tutmayalım diye arkadaşlar. Öncelikle hedefimiz günlük onlarda altmış soruyla onları da yola çıkarmayı amaçlıyoruz. altmış soruyla L G S kazanır mı? Vallahi arkadaşlar kazananı gördüm ben. O yüzden de altmış soruyla başlayıp da daha sonra biraz biraz artırarak L G S'yi kazanan öğrencileri gördüm. Çok soru çözmek değil, çözdüğünüz sorunun mantığını anlamak asıl bizim hedefimiz. Bu öncelikle sizinle görüşeceğimiz ilk konuydu. Bir başka konu ise arkadaşlar almış olduğunuz tüm kaynaklara bir anda hepsine bir anda başlayan arkadaşları gördük. Arkadaşlar bir dersten dört tane beş tane kaynağınızın olması normaldir. Ama o dört kaynağa beş kaynağa hemen başlamanız çok yanlış ve çok sakıncalı. Neden? Çünkü sizin sınavınız Haziran'da ve biz şu an Eylül'deyiz. Yaklaşık bir sekiz ayımız var. Eğer bugün tüm kaynakların ilk ünitesine bugün başlarsanız arkadaşlar o kaynaklar Nisan'da Mayıs'ta ancak bitecek. Yeni bir kaynağa da başlasanız da bitiremeyeceksiniz. Bizler bunları böyle yapmayasınız diye arkadaşlar bu Eylül ayı itibarıyla her dersten öncelikle iki kaynakla başlamanızı istiyoruz. İlerleyen zamanda yani iki ay sonra arkadaşlar Kasım'ın sonu Aralık gibi bir kaynak daha ekleyeceğiz. Sonra biraz daha ilerleyeceğiz. Üçüncü ünitelere, dördüncü ünitelere geldiğinizde sizi tekrar en baştaki konuları unutmayasınız diye Mart ayı gibi Tekrar bir tane daha kaynağı başlatacağız ki ilk baştaki konuyu tekrar unutmayıp hatırlayasınız diye. Arkadaşlar, L G S çalışmalarımızı bizler bu şekilde sürdürerek devam ettirmeyi e, iyi buluyoruz, mantıklı buluyoruz ve böyle yaparak da birçok öğrencinin L G S'de hayalindeki yeri kazanmasına e, yardımcı olduk. İrtibatta kalalım arkadaşlar. Ekim ayındaki dersler hangileri, hangi konulara çalışacaksınız ve kaçar soru çözmenizle alakalı da gerekli videoları ben sizlerle yine paylaşacağım. Bizleri takip etmenizi, arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi sizlerden rica ederek bu videomu sonlandırıyorum. Şimdiden çalışacak olan tüm arkadaşlarımıza kolay gelsin. Hoşça kalın.